Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın selamı üzerinize olsun sevgili kardeşler. Rabbim Teala Hazretleri hasta olan kullara Şafi ismi şerifi ile acil şifalar versin. Sağlık bir imtihan olduğu gibi hastalık bir imtihan. Mevla Teala Hazretleri bazen sağlık veriyor, imtihan ediyor. O da bir imtihan. Şimdi gözün görüyor yani, sağlamsın ama o gözle nereye baktın yani? Veya efendim kulağın duyuyor ama o kulakla ne dinledin? Ayağın sağlam o ayakla nereye gittin? Bu da bir imtihan. Veya bir hastalık geliyor vücuduna, bir sıhhatsizlik yaşıyorsun, o da bir imtihan. Yani isyan edecek misin, sabredecek misin? Cenab-ı Hak görüyor. Allah bütün hasta kullara acil şifalar versin, sabrı cemil versin. Bazen öyle hastalıklar oluyor ki tıbbi olarak sebebi tespit edilememiş veya edilmiş ama çok ağır. Yani diyorlar ki bunun şifası yok vesaire. Tabi her hastalığın şifası var. Allah Resulü öyle diyor. Manzelallahu dâni illa enzelellehu şifaen. Allah şifasını yaratmadı, bir hastalık yaratmaz. Lakin bazen tıp henüz devayı bulamamış olabilir yani. Veya duayla efendim hangi duayla kurtulabileceğimizi bilmiyor olabiliriz vesaire yani. Mutlaka şifa var ama henüz tespit edememiş olabiliriz. Yoksa Allah şifasız hastalık yaratmaz. İşte böyle durumlarda buyruluyor ki bir kimse en ağır hastalıklardan, tıbbın çare bulamadığı çok ağır bütün o hastalıklardan kurtulmak niyeti ile yetmiş iki bin kelimeyi tevhid okur ise Allah'ın izniyle, bir izniyle şifaya kavuşur. Bak yani şifayı veren Allah. Yani sen hastaneye gitme, doktora gitme, tevhid zikri çek yap demiyoruz adama. Ama e biz duanın gücüne inanan insanlarız. Tıbbi tedavin devam ediyor olabilir veya tıp işte bunun tedavisi yok diyebilir. Üzülme, efendim ümitsizliğe kapılma, Allah'ın gücü her şeye yeter. Kelime-i tevhid ile Rabbe sığın. yetmiş iki bin kelime-i tevhidde büyük sır vardır. Nice hastalar şifaya olmuştur. yetmiş iki bin kelime-i tevhid okuyun. Efendim suya okuyun, hastaya içirin, hastanın kendisi okusun. Bu da olur. Cenab-ı Allah şifaya etsin diyelim. Biz tavsiye edelim. Şifa Rabbimizden, Allah şifalar ikram eylesin niyetiyle vesselam.